Birincisi bu beklenen bir şey. Çünkü uzun yıllardır ne yazık ki iklim kriziyle ilgili hiçbir şey yapılamadı. Dünyada da yapılamadı, Türkiye'de de yapılamadı. Ve burada aslında en en sulak alanların olduğu, su varlığının en zengin olduğu Ege bölgesinde de doğaldır ki bu iklim krizinin etkisi olacaktır. Bir de gördüğünüz gibi aslında o hemen arkamızda bugün de işte Akbelen'deyiz. Bu Bu buradaki çam ormanlarının yok edilmesi, ormanların yok edilmesi, yağışları yağışları çeken havzaların, su yataklarının yok edilmesi elbette kuraklığı getirecekti bize. Bunun üzerine bir de iklim krizi eklenince, yani e, yer kürenin e, ısınması oranı, değeri yükseldikçe elbette kuraklık olacaktı ve bunun sonucunu ne yazık ki çekeceğiz, susuzluk olarak da çekeceğiz. Tarım arazilerinin sulanması konusunda zorluklar da çekeceğiz. Yazın halkı bir kere susuzluk bekliyor. Onu söyleyeyim. Yani e, bu şöyle doğaldır ki e, susuzluk bekliyor. Yani çünkü çağ barajlar aslında e, sonbaharda işte yağmur yağmurların başladığı dönemde bile çok ciddi oranda aşağı düştü. Su varlıkları, yeraltı su varlıkları aslında yok oluyor. İşte hemen arkada görülen o patlatmalar, bugün ilk geldiğimizde Akbelen'e bu takırtalar, patlatmalar, hazırlıklar aslında yeraltı su varlıklarının ya yataklarını değiştiriyor ya da halk arasında su yok, su yok oldu denilen şey yaşanıyor ve elbette büyük şehirlerde yaşayan, özellikle e, kentte yaşayan insanlar için önümüzdeki yazın hem geçen seneki yazdan daha sıcak bir yaz bekliyoruz. Biz e, göreceğiz bunu. Hem de ne yazık ki susuzluk da bekliyoruz. E, tarım tarım alanları sulanamazsa e, gıda krizi olacak. İşte, işte görüyorsunuz işte burada zeytinlikler hemen burada. Bunun gibi e, zeytin alanlarının önemli bölümü talan edilmekte. Zeytin yasasına rağmen talan edilmekte. De, zehir kullanan, yani ila, tırnak içerisinde ziraat yapanların, tarım yapanların ilaç dedik, pesit, o zehirlerin de etkisiyle hem verim düşüyor, hem su olmadığı için, sulanamadığı için de doğal olarak çok ciddi bir gıda kriziyle karşılaşacağız. Bu, bu bizim aslında geçmiş dönemlerde bilim insanlarının da söylediği, ya önümüzdeki dönemlerde savaş Su savaşları çıkacak e, meselesi aslında bir gıda e, kriziyle birlikte başka göçlere, e, başka çatışmalara da yol açacak ne yazık ki. E, Bir, birincisi ülkenin su varlıkları envanterinin çıkartılması lazım. Ve onları gözümüz gibi korum, korumamız lazım. Bütün maden işletmeleri, taş ocakları da dahil, bunu gözeterek işte kömür ocakları, termik santraller, yani fosil yakıtı santraller hemen üret şeyden devreden çıkartılması lazım. Ve suyumuzu gözümüz gibi korumamız lazım, su varlığını. Bunu tedbir edilmesi lazım. İkincisi elbette karbon salınımı ciddi şekilde, yani endüstriyi ona göre, sanayiyi ona göre düzenlemek lazım belki de. Ve en son, ama en son da hatta işte yurttaşın işte su tasarrufu yapması lazım, elektrik tasarrufu yapması lazım gibi söylenen sözler aslında hakikaten e, hani e, tabiri caizse devede kulak gibi olacak şeyler. Yani bu esas e, su e, varlıklarını yok edenler büyük endüstri e, işletmeleri, işte termik santraller, e, fabrikalar, e, işte bununla ilgili zeytin fabrikaları, e, su su aslında endüstride kullanılıyor en fazla. Ne te, bunu bunu ona yönelik, ona uygun şekilde bir endüstriyalizmi de gözden geçirmek lazım. Endüstriyi de gözden geçirmek lazım. Yoksa biz e, doğayı yok et, ediyoruz ama insanlık da yok oluyor. Bu insanlığın içerisinde sadece işçiler, emekçiler, emekliler, tarım, köylüler değil, aslında sermaye de yok olacak. Ee, ve o, o tümden insanlığın yok olmaması için şimdiden bunun krizin, bu krizin önüne geçmek gerekiyor.